Biliyor musunuz? Neşeli ormanın en hızlı postacısı bir zebra. Adı da Zıp Zıp. Adı Zıp Zıp olan postacı zebra, çizgili pijamaları andıran deseniyle her yere kargo değil de neşe taşırmış. Zıp Zıp'ın en sevdiği şey arkadaşlarının paketlerini tam zamanında ulaştırmakmış. Zıp Zıp kargo hemen yolda diye şarkı söyleyerek güne başlarmış. Bir sabah Zıp Zıp'a çok özel bir görev verilmiş. Ormanın en yaşlısı Bilge Kaplumbağa dedenin doğum günüymüş ve ona pırıl pırıl yıldız tozlarıyla dolu kırılgan bir kavanoz götürmesi gerekiyormuş. Zıp Zıp bu en önemli paketim diyerek paketi özenle çantasına yerleştirmiş. Zıp Zıp nehrin üzerinde sallanan asma köprüye geldiğinde karşısına ormanın haylaz sırtlanı Kıkır çıkmış. Kıkır, "Hey pijamalı zebra, o parlak pakette ne?" diye alay etmiş. Zıp Zıp'ın yolunu kesmiş. Zıp Zıp, "Lütfen çekil Kıkır, bu çok önemli bir paket" demiş. Kıkır Zıp Zıp'ı itince olanlar olmuş. Küçük kavanoz Zıp Zıp'ın çantasından fırlamış ve köprünün altındaki derin dikenli çalının tam ortasına düşmüş. Zıp Zıp'ın gözleri dolmuş. Şimdi ne yapacağım? Oraya nasıl ulaşacağım? Diye çaresizce düşünmeye başlamış. Zıp Zıp'ın ağlamak yerine bir an önce karar vermesi gerekiyormuş. Bu problemi tek başına çözemezmiş. Ama belki bir arkadaşı yardım ederse, hmm, kim olabilir? Hmm, aklına hemen en uzun boylu arkadaşı gelmiş. Zürafa Uzu, tabii ya tabii diyerek ormanın derinliklerine doğru koşmaya başlamış. Zıp Zıp zürafa Uzu'yu en sevdiği akasya ağacının yapraklarını yerken bulmuş. Nefes nefese olanları anlatmış. Uzu arkadaşının üzüntüsünü görünce hemen yapraklarını yemeyi bırakmış. Hiç endişelenme Zıp Zıp demiş. Bu uzun boyun ne güne duruyor? Hadi hemen gidelim. Köprüye geri dönmüşler. Zürafa Uzu dikkatlice uzun boynunu dikenli çalıların arasına uzatmış. Dikenlere hiç dokunmadan nazikçe dudaklarıyla kavanozu yakalamış ve yukarı çıkarmış. Zıp Zıp sevinçle başardık, yaşasın başardık, teşekkür ederim Uzu diye bağırmış. Tam o sırada çalıların arkasından bir hıçkırık duyulmuş. Bu sırtlan Kıkırmış. Yaptığından çok utanmış.
Ben, ben, ben sadece oynamak istemiştim. Kimse benimle oynamıyor. Ben de sıkılıp başkalarını kızdırıyorum, demiş. Zıp zıp Kıkır'ın ne kadar yalnız olduğunu anlamış. Öfkesi hemen oracıkta geçmiş. Ona doğru yaklaşmış ve eğer istersen bu paketi teslim etmeme yardım edebilirsin demiş. Birlikte çalışmak tek başına yaramazlık yapmaktan çok daha eğlenceli, biliyor musun? Diye de eklemiş. Kıkır'ın gözleri parlamış. Böylece üç arkadaş Zıp Zıp, Uzu ve Kıkır paketi Bilge Kaplumbağa dedeye birlikte götürmüşler. Kaplumbağa dede yıldız tozu kavanozunu görünce öyle mutlu olmuş ki. O gün Zıp Zıp sadece bir paket teslim etmemiş. Zor bir problemi çözmüş, yardımlaşmanın gücünü görmüş. Üstelik de yepyeni bir arkadaş kazanmış.